Evet sevgili arkadaşlar, Konya'dan S C Akademi'den herkese selamlar. Bugün öncelikle P M Y O ve POMEM'de ilk istasyonumuz olan rahlenin tekniklerini, cezalarını ve nasıl çıkış yapmamız gerektiğini biraz bilgisini vereceğiz arkadaşlar. Umarım bilgili bir video olur sizin için. Şimdi öncelikle sevgili arkadaşlar, bizim için çıkış ilk başlangıç çok önemli. Çıkışı yaparken nasıl çıkacağız? Başlangıç noktasında zayıf ayak önde, güçlü ayak geride şekilde hazırlığımızı yapıyoruz. Mesafe olan bilgimiz zaten olduğu için rahleye sağdan veya soldan başlamak serbest. Hangi taraftan başlıyorsak çıkış pozisyonumuzu ona göre ayarlamalıyız arkadaşlar. Öncelikle zayıf ayak önde, güçlü ayak geride pozisyonumuzu aldık. Güçlü bir çıkış yapıyoruz. En hızlı sekeceğimiz rahle tekniği sevgili arkadaşlar, bel çevirme tekniği olduğu için ilk önce onu göstereceğim. Ayaklarımız, ayak parmak uçlarımız rahleyi gösterecek şekilde pozisyonumuzu aldık. Vücudumuzu çok fazla öne yatırmıyoruz, çok fazla geriye atmıyoruz. Hafif kollarımızı açıyoruz ve denge sağlıyoruz. Yavaş versiyonda bizim burada hızlı sekme şeklimizin birinci aşamasında yavaş olarak arkadaşlar ayaklarımızı kalçamıza doğru çekip tekrar parmak uçlarımızı rahleyi göstermesi. Sıçrama esnasında tekrar söylüyorum, hafif kollarımızı açmak bize denge sağlayacağı için, bize denge sağlayacağı için pozisyon aldık. Sıçrama, sıçrama esnasından sonra bacaklarımızın gerginliği, düşüş esnasındaki parmak ucu pozisyonu bizim için en önemli etkenlerden bir tanesi. Sıçramayı aldığımız zaman net bir şekilde vücut eksenini bozmadan bacaklarımızı düşüş anında parmak ucu düşüşü ve gerginliği bizim için çok önemli. İkincisi olarak rahleyi kullanma. Rahleyi kullanma. Biz burada sevgili arkadaşlar süreyle bir rekabet halinde olduğumuz için rahlenin başında başlayıp sonuna kadar kullanmak bize her zaman avantaj sağlar. İkincisi arkadaşlar, rahlede alacağımız ceza saniyeleri. Bir, sıçramada eğer ki en net kuralımız çift düşmek. Çift düşmüyorsak eğer ki bizim için ceza saniyesi. Yani geldim, tekte düştüm. Ceza saniyesi. İkinci olarak diyelim çift düştük. Düştük ama temas ettik. Ceza saniyesi. Diyelim ki arkadaşlar sıçrama anında denge bozukluğu yaşadık ve ceza saniyesi.